Efendim merhabalar. Cümlemizin Mevlid Kandili mübarek olsun. Allah sağlık ve afiyetle nice kandillere, bayramlara ulaştırsın inşallah. Mevlid Kandili malum olduğu üzere Peygamber Efendimizin doğumuyla ilgili bir mübarek gecemiz. Bizi ben bu dünyaya güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran Peygamber Efendimizin bu buyruğundan hareketle her birimiz kendini onun ümmeti seveni sayan her birimiz onun ahlakıyla ahlaklanmaya çalışmalı ve buna layık olmalıyız. Çünkü seviyorum iddiası kuru bir iddiadan ve kandilleşmek de bir kuru alışkanlıktan öteye geçmez. Layık olmamız için Resulullah Efendimiz'e onun ahlakını kendimize hal edinmemiz lazım. Cümlemize böyle bir güzel ahlak sahibi olmayı niyaz ediyorum. Hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum efendim.